Bir konuğumuz var. Önce VTR'sini izleyelim.
Peki.
9 yaşındaki kızına 1500 liralık aylık nafakasını ödememek için yapmadığını bırakmadı. Eski eşi anlattı. İddialar ağızları açık bıraktı. Ardı arkasına açılan icra ve hakaret davalarıyla yıldırma politikası uygulayan, kızlarını görüş günlerinde annesine karşı dolduran, eski eşine ayrıldığı günden beri psikolojik şiddet uygulayan 90'ların pop yıldızı Ufuk Yıldırım hakkında eski eşi şarkıcı Pelin Elitez'in iddiaları akıllara durgunluk verdi. Ufuk Yıldırım, Türk müziğinin en renkli jenerasyonu olan 90'ların popüler şarkıcılarından biriydi. Esprili ve renkli kişiliğiyle de dikkat çeken Yıldırım, yaptığı evliliklerle de adından söz ettirdi. Kısa bir süre önce Fidan Yıldırım'la dördüncü kez nikah masasına oturan Yıldırım, 2009 yılında ayrıldığı eşi sunucu Sonay Dikkaya'dan sonra 2012 yılında meslektaşı Pelin Elitez'le dünya evine girdi. 2013 yılında çiftin kızları Armin dünyaya gelirken ikili 2016 yılında anlaşmalı olarak tek celsede sessiz sedasız boşandı. Evliliğin bitmesine Ufuk Yıldırım'ın öfke kontrolü olmaması, tahammülsüzlüğü ve aşırı kıskançlığının neden olduğu konuşuldu. Pelin Elitez eşinden nafaka talep etmezken o yıllarda henüz 3 yaşında olan kızları Armin'in velayetini aldı. Mahkemede Ufuk Yıldırım'ın kızları Armin için aylık 1500 lira nafaka ödemesine karar verdi. Aradan yıllar geçti. Eski eşler nafaka davasıyla yeniden karşı karşıya geldi. Pelin Elitez'in 9 yaşındaki kızına bağlanan 1500 liralık aylık nafakada artırım talebi eski eşi Ufuk Yıldırım'ı öfkelendirdi. Eski eşler bu sefer kılıçları çekti. Elitez'in iddiasına göre nafaka bahane oldu. Başına gelmeyen kalmadı. İcra, tehdit ve hakaret davalarının ardı arkası kesilmedi. Pelin Elitez'in nafaka artırım davasına banka hesaplarına haciz koydurarak ve 6 ay uzaklaştırma kararı aldırarak cevap veren Ufuk Yıldırım, yıldırma politikasına başladı. Eski eşini sadece hukuki olarak değil, görüş günlerinde kızları Armin'i annesine karşı doldurarak da sıkıştırmak istedi. Kızları Armin'i eski eşine karşı kullanan Ufuk Yıldırım, ayrılık sonrası başladığı psikolojik şiddete devam etti. İşte bu şoke eden iddiaların sahibi Pelin Elitez şimdi Beyaz Magazin'e konuk oluyor. Süreci en başından ve tüm çıplaklığıyla sadece Beyaz Magazin'de anlatıyor.
Evet, Beyaz Magazin'de stüdyo konuğumuz Pınar Elitez. Hoş geldiniz. Pelin Elitez.
Pelin işte bana hep Pınar Eliçe'den dolayı Pınar Elitez diyor.
Aa. <laughs>
Pınar Eliçe mi diyorlardı?
Evet.
Ya Pınar.
Hep Pınar.
İsimler karışıyor.
Hep Pınar.
Ama Elites bak.
Evet.
Elites Eliçe.
Eliçe.
Çok benzer.
Yani Pınar, Pelin Pınar.
Ben ona bağlıyorum.
Siz de şarkıcısınız.
Evet.
Hoş geldiniz.
İkiniz de şarkıcısınız. Çok
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
ortak noktanız varmış.
Çok sağ olun.
Ondan da olabilir. Peki 90'lı yılların ünlü yıldızı Ufuk Yıldırım'ın eski eşisiniz, doğru mudur?
Doğru. Üçüncü eski eşiyim.
Evet, bunu da özellikle belirtmek istiyorum diyorsunuz.
Evet.
Peki 2012 yılında evlendiniz. Sonra?
2012 yılında evlendik. Zaten 6 ay içinde evlendik. Çok ani oldu.
Hı hı.
Şarkıya tabiri caizse tav olmuşsunuz. Size bir beste yapmış.
Ha evet, aynen öyle. Öyle oldu zaten.
Size beste yapmış.
Bir beste yaptı uçakta giderken. İzmir'e gidiyorduk. Ben o zaman İzmir'de yaşıyordum. Hala İzmir'deyim. İstanbul'dan İzmir'e giderken böyle mırıldandı. Dur dedi, sana bir şarkı yaptım. Sonra Deniz Seki'ye attı şarkıyı. Ona da onun da sözlerini Deniz Seki yazdı. Adına Aşk Deniyor diye bir şarkı. Tabii bunu bana atıyorum bir hafta sonra gönderiyor. Ben çok etkilendim. Severek evlendik biz. Yani
Aşık oldunuz.
Bir kızınız da var.
tabii ki, tabii ki aynen.
Bir kızınız da var üstelik.
Aşık oldunuz. Şarkıdan dolayı aşık oldunuz.
Tabii severek evlendik. Etkilendim, çok etkilendim.
Vaatlerine kandınız.
Evet.
Ah siz kadınlar.
<laughs> Yani
Peki ne kadar sürdü bu etkilenme süreci? Nerede kopuk verdi bu ilişki?
aslında başından beri vermişti de şöyle çok kıskançtı Ufuk. Yani biz ilk çıkmaya başladığımızda da aslında bunun emareleri vardı ama ben şöyle nitelendirmiştim onu.
Öyle mi?
Hani bu sektörün içinde olan biri çok normal güvensiz olması diye düşündüm.
Evet.
Ama sonra o doz gitgide artmaya başladı. Bu hamileliğim süresince de devam etti. Bu arada
Peki bu kıskançlık genelde psikolojik şiddeti de beraberinde getirir. Böyle bir şiddet gördünüz mü evliliğiniz süresince?
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani en önemlisi de o zaten bir şeydi benim için. Korkunç bir travmaydı o 4 yıl.
Ne kadar süre içerisinde bu belirtiler baş gösterdi mesela?
Ve
Yani ne kadar süre içerisinde, evliliğinizin içerisinde bu kıskançlıklar, işte bu en başından beri biliyordunuz o zaman.
kıskançlıklar mı? Başlangıçtan itibaren. Tabii tabii tabii. Evet yani ben bile bile evet hani şey diyordum.
Bile bile aşk gözünüzü kör etti.
Hani hayır biz şey deriz ya çok aşk demeyelim ama o bana o kadar güzel geldi ki.
<laughs> Ha,
Ben onun beni sevmesini çok sevdim.
ha işte.
Çünkü çok gerçekten iyi o konuda Ufuk.
Peki sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Zaten evlendik. Hemen ilk ay ben Armin'e hamile kaldım. Hamilelik sürecimde de bu kıskançlıklar devam etti tabii. Yani bu dedim, ah vallahi ben hiç tahmin bile edemezdim.
Hamile bir kadın nasıl kıskanılabilir? Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Yani hamile bir insan değil mi?
Yok yani şimdi şöyle, ben İzmir'de yaşıyorum uzun zamandır.
Allah Allah. İlginç geldi.
Yani İstanbul'dan İzmir'e gideli çok oluyor, 15-16 yıl oluyor. Orada ciddi bir çevrem var.
Hı hı.
Yani müzisyen dostlarım var, solist dostlarım var. Bu arada ben satış pazarlamacıyım, çok eski. Birçok firmada yöneticilik yaptım tabii.
Ticaret hayatınız da var.
Müziğe geçişim hobimken Ben öyle ki Ufuk'la tanışmadan önce olan bir durum bu. Ufuk'la tanışmamız da zaten benim organize ettiğim bir şeyde.
Boşanalı 6 sene olmuş. Neden bugün buradasınız? 6 sene içinde neden şikayetçi olmadınız da neden şimdi 6 sene önce boşandığınız erkekten şikayetçi oluyorsunuz?
Neden? Çünkü o kadar çok doğru bir soru. Ben çok sabrettim gerçekten. Yani şuna sabrettim. İlk dava açılırken, çünkü boşanma sebebimiz öfke kontrolü olmaması, kıskançlığı,
Size hiç şiddet uyguladı mı?
psikolojik şiddet uyguladı.
Peki hiç bununla ilgili herhangi bir aile terapistine gittiniz mi? Yani bunu bir çözmek için kendisini bir doktora
Neden burada? Neden 6 sene şikayetçi olmadığınızda, medyaya çıkmadığınızda? Ufuk Yıldırım çünkü çok ünlüydü bir zamanlar. Hala isim sahibi bir sanatçı. Neden bugün şikayetçisiniz? Lütfen onu anlatın kısaca.
Tamam. Artık o kadar dozu yükselmeye başladı ki olayın. Şimdi ben tek başıma ayakta durmaya çalışıyorum ve kızıma bakıyorum. Biz 2016 yılında, tamam geçiyorum nasıl şey yaptık. 2016 yılında tek celsede boşandık. Ben hiçbir şey talep etmedim. Sadece kendim için hayır, kızım için.
nafaka falan hiçbir şey almadınız. O büyük hata.
Bu arada beni işimden de almıştı o zaman.
Zararlarınız da vardı.
Edebilirdim yani,
Evet.
Ne kadar bir nafaka ödüyordu aylık?
isteyebilirdim. 1,5, 1500 lira.
1500 TL.
2016'dan beri 1500 lira para ödüyor Ufuk Yıldırım kızına.
Şimdiye dek ödendi mi peki bu nafakalar?
Ödendi, zamanında ödendi. Bundan 2019 yılında ben nafaka artırımı davası açtım. Neden? Şimdi mahkeme kararında çocuğun okul hayatı boyunca okul masrafları baba tarafından karşılanacak ibaresi var. Fakat benim avukat arkadaşım dedi ki Pelin bu böyle yazıyorsa bunu ödemez. Karşılamayacak. Ben de dedim ki olamaz. Yani o babası karşılayacak.
Yani merhamet ve vicdan devreye girmesi lazım.
Aynen öyle. Yani ben yıllarca sabrettim, sabrettim, sabrettim.
Evlat.
Ama artık yani hakaret davası mı açmadı, tehdit davası mı açmadı?
Size.
Yani biz kızımla sürekli karakollardayız. Böyle 2 ayda bir, 3 ayda bir, 6 ay uzaklaştırma alıyorum.
Nasıl ya?
Hakaret derken ne söylüyor mesela size?
Ne oluyor biliyor musunuz? Şeyi çok güzel mesela yapıyor. Bir kere konuşma şeyimiz yok bizim. Hiç kontağımız yok. Konuşamıyoruz. Zaten direkt hakaretlere başlıyor.
Peki çocuğunuzun yanında da bunları yaşıyor musunuz?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Sonra zaten hiç.
Siz ona nafaka artış davası açtığınız için o da size böyle bir sıkıntı yarattı.
Aynen olay öyle başlıyor. Aynen. O da bana nafakayı tamamen kaldırma davası açıyor.
Aa, tamamen.
Tabii. Tabii tamamen.
Niye o çocuğu siz annenizin çeyiz sandığında mı getirdiniz?
Yani işte o yüzden buradayım.
<laughs> Aa, nasıl bir mantık ya?
Ben bunları da aslında tolere ettim. Dedim ki önemli değil.
Anlaşılıyor.
Ben bakarım çocuğum ama yeter ki beni bir sal. Yani bir huzur ver.
Bir huzur ver.
Yani yararın yok, zararın da olmasın. Bırak. Bırak çünkü benim psikolojim de artık bozuldu yani.
Avukatınız araştırdı mı?
Kolay değil.
Sizden önce boşandığı diğer hanımlara nafaka ödüyor mu?
Hayır ödemiyor, ben biliyorum.
Aynı durumda mı? Yani o hanımlar nafakayı hak ettiği halde Ufuk ödemiyor, Ufuk Yıldırım, öyle mi?
Evet. Şimdi Ufuk Yıldırım'ın bir oğlu bir de kızı var.
Evet.
Bir tanesi herhalde Amerika'da ilk eşi.
Evet, Sonay Hanım Amerika'da şu an otizmli abimiz.
Özel bir çocuk çünkü o. Otizmli.
Onlara hiç ödemiyor.
Onlar hak ettikleri halde, mahkeme verdiği halde mi ödemiyor?
O kısmına bile inanın ben hala anlamış değilim o kısmını ama ben yani belki Sonay Hanım varlıklıydı vesaire bilmiyorum, talep etmemiş olabilir.
Çünkü anladım, peki.
Haber spikeriydi eski.
Ama evet çoğu zaman toplu bir para mesela gönderirdi Sonay'ım isterdi, Ufuk gönderirdi. Atıyorum 6 ayda bir, 7 ayda bir. Hiçbir zaman düzenli bir nafaka ödenmedi. Onu da şöyle söylerdi, ben oğluma Etiler'de bir villa bıraktım. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yokmuş.
Yok, ben sonra öğreniyorum. Bunu sonra öğreniyorum.
Yokmuş.
Yani ben öyle zannediyorum evliliğimiz süresince. Ya diyorum hani gönderiyor musun, hiç giden bir para yok.
Peki Ufuk Bey şu an ne yapıyor gelir olarak, yani çalışıyor mu? Ne yani herhangi bir sabit bir işi var mı? Hani ne?
Tabii ki bir kere devlet sanatçısı.
Devlet sanatçısı.
Tabii tabii devlet sanatçısı.
Aa bak bunu bilmiyordum ben.
Besteci biliyorsunuz 3 ayda bir 6 ayda bir beste telif hakkı alınıyor.
Biliyorum. Telif haklarından geliyor.
Bunlar sabit gelirleri.
Yani sabit
Tabii tabii
Evet.
gelirleri.
aynen. Onun dışında
Yani onu öğrenmeye çalışıyorum.
Evet.
Sabit geliri var mı?
Evet.
ekstraları var ve biz
Peki mal varlığı olarak neyi var?
valla bir şey olduğunu bulamıyoruz.
Düşünmüyorum.
Hayır düşünmüyoruz değil.
Başkalarının üstünde mi?
Evet yani
Bulsanız alacaksınız öyle mi? İcra vasıtasıyla.
hayır benim hayır.
Alma değil yani en azından şey.
Ben sadece burada niye varım? Kızımın hakkı olanı lütfen ödesin. Çünkü ben nafaka artırımını kazandım.
Yani onu diyorum işte, icra vasıtasıyla kazandığınız hakkınızı alacaksınız.
Tabii onu
Bir mal varlığını bulsanız Ufuk'un.
Ona gerek yok ki, sonuçta bir maaşı şeyi var yani. Bir
Kültür Bakanlığı'ndan talep ettiniz mi maaşını?
maaşı var, maaşına.
Peki devlet
Maaşına şey.
avukat biraz evet
orkestralarında
O yani
görevli.
sıkıntılı bu konuda.
evet.
Çok evet ya başka daha şey bir avukatım olsaydı
Yani maaşına el konulabiliyor. Belli bir kesim kesilebiliniyor yani.
kesinlikle doğru.
Avukatınızla
Şimdi ben Sadece hayat mücadelesine girdiğim için ve kızıma sadece ben bakıyorum. Yani hiç kolay değil.
Kolay değil. Allah kolaylık versin. Hem annesiniz hem babasınız.
O yüzden benim aynen öyle.
Ufuk Yıldırım'ın Amerika'da yeni bir evlilik yaptığını biliyor musunuz?
Tabii ki biliyorum. Biz tabii ki
Aa!
Eşinin hamile olduğunu duydunuz mu?
Yine mi?
bilmiyorum. Doğrudur, hiç şaşırmam ben. Yani Ufuk sever bunu.
Aa.
Hakikaten yani hemen 2 aydır çıkıyordur, hemen yüzük takar, hemen
Aa, şaka.
Siz ne kadar flört ettiniz?
evlenir.
Siz de mi ani bir kararla evlendiniz?
Çok az. Onu diyorum ya, biz 6 aylık çıkıyorduk, evlendik. Yani 6 ayın içinde oldu. Ben ne olduğumu anlayamadım.
Aa, hiç tanımadan.
İşin enteresan yanı şu an çok...
Bilal Beyciğim gerçekten evlendi mi Amerika'da mı?
Amerika'da evli.
Evlendi tabii.
Florida'ya yerleşti. Amerika'nın Florida eyaletine yerleşti.
Aynen.
Kültür Bakanlığı'ndaki memuriyet görevini de oradan yapıyor. Oradan yapıyor ama iyi de bir maaşı olduğu söyleniyor.
Tabii ki.
Eşinin de hamile olduğu söyleniyor. Tabii bu arada Ufuk Yıldırım'ın da bağlanıp kendisini anlatma
Tabii.
Söz hakkı var.
söz hakkı var. Onu da söyleyelim. Peki yani Amerika'ya da iletişim kuramıyorsunuz kendisiyle anladığımız kadarıyla.
Çok, çok yakın oturuyorduk biz.
Ne?
2 adımda evimiz yani. Tabii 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 aynen.
İzmir'deyken.
Yani
Ne kadar zaman önce evlendi?
çok yeni ama zaten evliyim evliyim diyordu. 4 yıldır falan herhalde birlikteler.
Ha, anladım.
Yani. Önemli olan şu, kızım babasına aç. Yani öyle bir zamanda gitti, hiç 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 asla.
İlgilenmiyor mu? Arayıp sorma, bir ihtiyaç.
Telefon babası. Yani 2 haftada bir aynen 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 özledim kızım.
Uzaktan, uzaktan kumanda.
Armin'le konuşuyoruz ya. Armin'in şu an tek hissettiği şey, ne hissediyorsun anneciğim?
Ne kötüdür ya.
Korkuyorum babamdan diyor.
Peki
Korkuyorum diyor.
Tabii tabii. Tek hissettiği şey korku.
siz babayla kız arasındaki köprüyü nasıl kurdunuz bugüne kadar?
Hiçbir zaman asla, asla, çünkü ben ayrı anne baba çocuğuyum.
Hiçbir etki metki yaptınız? Ha. Ha.
Hiç onu vermedim ta ki ilk karakola kızımla, ben nereden bileyim?
Peki o karakol olayını anlayamadım. Karakola niye gittiniz?
6 ay uzaklaştırma şey yapıyor bana, açıyor.
Yani sizi kendi açıyor.
Tabii tabii 6 ay uzaklaştırma, hani ben ne yapabilirim bir kadın olarak?
Ha.
Bunlar hep şeyin bahanesi. Yani çocuğu almak zorunda kalmasın, beni aramasın, ben onu arayamayayım. Çünkü almıyor çocuğu. Yani şeyde de var tutanakları, o yüzden getirdim. Burada yazıyor yani benim şeyim, açıklamam şu.
Bakabilir miyim?
Bu adam çocuğunu almıyor. Ve konuştuğum zaman da konuşamıyoruz. Hakaret ediyor, kapatıyoruz. Ben de ne yapıyorum?
Mesaj.
Aynen ve bunları kullandı bana yani
Çok zekice bir şey.
çok zekice yani ben ya bir aynen bunu
Yani sizi kışkırtıp bu
Ondan
çok çok
mesajları delil
sonra da
iyi, çok iyi başarıyor, çok, evet.
olarak kullanıyor, öyle mi?
Ve ben de bu şeye tabii anne olarak tek derdim orada yazıyor zaten.
çocuğun.
Niçin çocuğumu almıyorsun?
Çok haklısınız.
Neden görmüyorsun baba diye. Babamı özledim diye ağlıyor bu çocuk.
Bence böyle görmesin daha iyi.
Yani
Bak bazen de böyle de düşünüyorum yani.
ben hep eğer öyle bir karar verilebilseydi hani babayı görmesin.
Daha çok psikolojisi bozulur çocuğun. Ya.
Sizin sahne işlerinize engel mi oluyor Ufuk Yıldırım aynı zamanda?
Evet yani İzmir küçük bir yer.
Aa, ekmeğinizden de ediyor size.
Muhakkak tabii.
Aa.
Aynen.
Çok ayıp bir şey ya. Bu hiç yakıştı mı sana Ufuk ya?
Yani ben bunları çok duydum.
Sen de müzisyensin yani.
Ben yani İzmir'de oradan
İnanamıyorum yani şu an.
Bunu neden yapıyor peki? Neden sizin ekmeğinize mani olmaya çalışıyor?
ben bunu ne diye tanımladım biliyor musunuz? Çok uzun bir süre şeyi hazmedemedi benim
Ayaklarının üzerinde durmanı, güçlü bir duruş sergilemenizi.
onu boşamış olmamı. Ama zaten beni öyle tanıdı. Ben hep güçlü bir kadın.
Ne olmanızı? Boşanmış olmanızı.
Boşanmış olmamızı tabii ben istedim.
Boşanmayı siz istediniz. Bunu hazmedemedi diyorsun, öyle mi?
Aynen. Ve hiç
Size ceza kesiyor yani.
aynen öyle. Aynen öyle.
Ama bu çok ayıp bir şey ya.
Sizin şu an hayatınızda biri var mı?
Yok olamaz ki, olamadı hiç.
Neden?
Olamıyor çünkü ona zaten yıllarca izin vermedi. Hep takip edildim, hakarete uğradım.
Ama kendisi bir 4 yıldır hayatında biri varmış.
Sen kız annesisin bilmem ne.
Bu nasıl bir mantık? Yani. Ya sonuçta ayrılmışsınız yani, sepeti koluna, herkes yolunadır yani, bu işler böyledir.
Yani bunları tanımları
Kalkıp da şimdi neyin namus <laughs> davasını güdebilir ki size?
oldu. Bunlar çok ciddi psikolojik şiddet yıllarca yaşadığım benim. 6 yıldır.
Ha.
O yüzden tek derdim kızımı iyi yetiştirebilmek ve onu bunlardan uzak tutabilmekti aslında şu zamana kadar. Ama şu benim maaş şeyime, banka hesabıma da ya haciz koyma yahu.
Nasıl?
Yani ben kızımla birlikte yaşıyorum.
Nasıl yani?
Ben ev aldım ve hala o eve kredisini ödemek için çabalıyorum. Ve bu evin içinde kızımızla yaşıyorum.
Evet.
Yani bunu hani onu diyorum ya, yararın yok. Allah aşkına zarar da verme.
Zarar verme.
Ben senden bir şey de beklediğim yok.
Bu arada WhatsApp ihbar hattımıza gelen bir mesaj var. Ufuk Yıldırım'ın evet Amerika'da yaşadığı doğru fakat ekonomik durumu çok kötüymüş ve ne iş olsa yapıyormuş şu anda.
<laughs> Ya olabilir mi böyle bir şey? Mümkün mü? Hayır.
Mümkün değil diyor. Neden mümkün değil?
Asla değil. Ufuk çok zeki bir adam. Gerçekten çok zeki.
Belli, belli.
Boşu boşuna boş şeyle o Amerika'ya gitmez.
Öyle orada yaşayan bir hanımla evlenmiş.
O orada tabii. Hayır hayır.
Orada yerleşik bir hanımmış o.
Hayır hayır değil değil hayır.
Değil mi? Beraber buradan mı gittiler?
Tabii tabii buradandı hanımefendi. Ev kadını, evet ev hanımı.
Öyle mi?
Hatta ben ilk bana söylediğinde dedim ki çok güzel. Yani ev hanımı olması benim çok hoşuma gitmişti.
İkinci evlendiği Sonay Hanım, Sonay Dikkaya, televizyon sunucusu dediniz.
Hı hı. O ilk evliliği.
Evet. Spiker, haber spikeri.
İkinci.
İkinci evliliği
İkinci mi?
İşte herkes bir ilk biliyor ama ikinci.
özel oğluyla beraber, hasta oğluyla beraber Amerika'ya yerleşmişti. Onun vasıtasıyla mı Amerika'ya yerleşti yoksa Ufuk?
Yok hayır.
O bağlantıyı kullanarak mı?
Sanmıyorum.
Niye sanmıyorsunuz? Çok zeki olduğunu söylediniz biraz evvel.
Hayır, yani Sonay Hanım'la alakası olduğunu sanmıyorum çünkü
Ama gidip Sonay Hanım'ın yanında kaldığını kendisi ifade ediyordu. Zaman zaman gidip orada kaldığını. O sırada orada bir yerleşme planı, bir çevre yapmış olamaz mı?
tabii ki olabilir. Ben şöyle izah edeyim. Onu da ben zorladım gitmesi için.
Evet.
İlk Şan'la Amerika'ya gidecekleri zaman Sonay Hanım Ufuk'tan şunu rica etti. Lütfen bizimle gel, bana yardımcı ol, çocuğun okulunu ayarlayalım. Bana geldi Ufuk dedi ki ben dedi gidemem, kendi halletsin. Hayır dedim, gideceksin. Ben evliyken Ufuk'u 15-20 gün aynı evin içinde Sonay Hanım ve abimizle yaşamasına izin verdim evlat için.
Abimiz dediğiniz çocuğu, Sonay Hanım'ın çocuğu, Ufuk'un çocuğu.
Evet Şan, aynen öyle. Ya sonuçta benim kızımın abisi.
Tabii.
Biz öyle adlediyoruz. Biz görüşüyoruz da, konuşturuyoruz da çocukları, sıkıntı yok.
Anladım.
Fakat şuna inanamıyorum. Şimdi evlendi ya, bu hanımefendinin de 2 tane oğlu var. Hiç mi sormuyor? Ya dibimizde Armin, bir de kız çocuğu bıcır bıcır. Hiç mi özlemiyorsun? Ya gitsene bir kızını görmeye demiyor mu yani?
Şimdi ben bir şey merak ediyorum ya, affınıza sığınarak.
Estağfurullah.
Şimdi Ufuk ne yapıyor da acaba kadınlara bir anda? Mesela dikkat ediyorum anlatılan hikayede hemen ilişkiye başlıyor. Anında ciddileşiyor, çocuk yapıyor, bir evlilik. Bir evlilik merakı mı var Ufuk'ta? Veya hani nasıl bir psikolojiyle size yaklaştı, sizi buna ikna etti?
Nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir kere
Yani ne yaptı sizi, nasıl kandırdı veya bu nasıl kandırıyor bu kadınları? Artık kandırıyor diyeceğim yani.
galiba öyle oldu biraz.
Çünkü yani hani bir değil, iki değil, üç değil. Yani siz üçüncü eşisiniz ve dördüncü eşle beraber şu an o da hamile ve Amerika'da düşünebiliyor musun? Yani bu
Hamile oldum yani vallahi bilmiyorum, pes derim yani gerçekten.
<laughs> Bilal Bey diyorsa doğrudur.
Ve ben diyordum hani inşallah Sonay Hanım da mesela hep şey der ya, keşke Pelin gördüğümde şey dedim demişti mesela, hiç
Yani ne yapıyor Allah aşkına bu kadınlara?
Ne demişti?
unutmuyorum. İnşallah çocuk yapmazsın dedim diyor ve hamile kaldın diyor.
Sizin için mi?
Ben de aynı şeyi bu hanımefendi için düşündüm.
Pelin Hanım bir şey soracağım.
Peki niçin böyle düşünüyorsunuz?
Boşanma sebebiniz sadece kıskançlık mıydı?
Hayır hayır, öfke kontrolü yoktu Ufuk Bey'in.
Paranızı yedi mi çok? Paranızı yedi mi?
Ben öyle, benim çok paralarım yoktu.
Malınıza, mülkünüze.
Yoktu ama mesela boşanırken sen bana nafaka ödemen lazım dedi. Ben Bilal Bey <laughs> bir şey söyleyeceğim. Ben 13 yaşımdan beri çalışıyorum. Ne kazandıysam kendim yaptım. Hiçbir varlığım yok aileden gelen. Orta direk bir ailenin kızıyım. Kendim çalıştım, kendim yaptım. Çok uluslu firmalarda çalıştım, yaptım. Yani hiçbir zaman ikinci evliliğimdi benim de Ufuk. İki evlilik yaptım. Ben iki ucu gördüm iki evlilikte.
İlk eşinizden çocuğunuz var mı?
Yok.
Ha.
Keşke olsaydı ama. Yani şimdi bunu da görünce yani biri inanılmaz bir... Şimdi insanlar hayatımıza girerken değil çıkarken belli eder ya kendini. İlkinde ben çok sonsuz bir saygı gördüm. İkincide çocuk olmasına rağmen bu kadar çirkeflik, bu kadar vicdansızlığı, merhametsizliği bu evliliğimde gördüm.
Merhamet yok. Vay vay vay.
Yani evlat olmasına rağmen, çünkü Ufuk şuna çok üzülürdü. Otizmli olduğu için Şan, ben babalığımı hiç anlayamadım Şan'da derdi. Zaten o benim telefonumu istiyor, babası olduğumu bilmiyor ki derdi. Hayır derdim, seni okşuyor baba diyor Şan. Nasıl bilmez? Mümkün değil. Sana Rabbim ikinci bir şans veriyor. Bıcır bıcır bir kız evladı veriyor. Niçin değerini bilmiyorsun? Yani aslında en önemlisi bu.
Yazık bu çocuklara ya. Beni hep ilgilendiren işte bak filler tepişir, çimler ezilir. Burada biz büyüklerin <clears throat> ne olursa olsun evlenmekte, boşanmakta <clears throat> hepimizin başına gelebilir. Bunda bir sorun yok ama çocuklarımızdan boşanmamalıyız.
Kesinlikle.
Yani çocuklarımızdan boşanmak ne demek? Yani o evlilik içerisinde mi o çocuğun kıymeti var?
İşte bu konuda Acun Ilıcalı çok olumlu, çok güzel bir örnek.
Bak öyle babalar da var, böyle babalar da var.
Çok güzel bir örnek. Çok çok.
Kesinlikle.
Peki bu mücadele, şimdi bir hukuk mücadelesi içindesiniz.
Allah yardımcınız olsun.
Yıllardır diyebilir miyiz? Yıllardır. Şu anda kazanacak gibi bir durumda mısınız? Nafaka artışı yapabilecek mi mahkeme sizin için?
Nafaka artırımı kazanıldı.
En son durum nedir? Evet.
2019'da açtım ben. Şubat ayı 2022'de nafaka artırımı oldu. Yani 2250 lira ödenmesi gerekiyor Şubat ayından beri.
1500 üzerine 1500 üzerine 750 lira artış.
1500 lira. Aynen öyle. Şubat'tan beri dalga geçilir gibi,
Ödemiyor.
Hiçbir şekilde.
geçer gibi. 1,5, o da zaten geç yatırıyor falan filan bazen. Ama yatırıyor mu? Yatırıyor. Ama 1,5 yatıyor Şubat'tan beri. Bunun dışında hakaret davasını kazandı. Tehdidi kazandı. Yazılı olduğu için yani yapacak.
Siz açmışsınız davaları.
Hayır hayır, o açtı bana.
O açtı kazandı.
Kazandı. Ben nafakayı kazandım.
Çünkü tahrik ediyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Ben de yazdım. Gördünüz değil mi Bilal Beyciğim?
Arkasından tazminat davası açtı mı size kazandığı ceza davalarından sonra?
Yok. Bir de sigorta olayımız var.
Yok.
Şimdi bu tehdit ve hakaretle ilgili bir gün telefon geldi, arıyor beni, uzlaşmacı adı. Ufuk Bey 30 bin lira sizden talep ediyor bu davaları geri çekmek için.
Siz hangi delillerle kazandınız peki bu mahkemeyi?
Ha, delil dediğiniz nafaka.
Yani ne
Nafaka artışı.
Nafaka.
nafakayı.
Nafaka artışı.
Bakın
Tamam peki ama bir geliri gözükmüyormuş şu anda.
Yok, Kültür Bakanlığı'nda çalışıyor.
görünmüyor, görünmez olur mu?
Orkestrada çalışıyor. Kültür Bakanlığı'nda neden talep etmiyorsunuz bu alacağınız nafaka artışını?
Tabii tabii. Ben uğraşamadım. Benim öyle bir zamanım olmadı. Benim öyle bir maddi gücüm olmadı onun gibi. Yani yoksa çok...
O mücadeleyi verecek.
Aynen yani hani bir avukat tutayım, her şeyini aldırayım. Öyle bir derdim de yok ki benim.
Gerçekten yok. Tek istediğim kızına gereken ilgiyi göstersin. Kızına alması gereken hakkı versin. Orada şu anki hanımefendinin oğlunu okutacağına Amerika'da.
Hiç iletişim kuruyorlar mı? En son ne zaman konuştu bu baba kız?
Vallahi herhalde bir 3-4 gün önce konuştular.
Ha, yani normalde konuşuyorlar.
Konuştular tabii tabii. Hiçbir engelim yok bu arada.
Görüntülü arıyorsunuz yine
Tabii ki. Aynen öyle.
Bak
Hiçbir engelim
çocuğunuz için
ne diyor, ne diyor?
yok.
Bak can alıcı nokta.
konuşuyorsunuz.
Ne dedi şimdi? Kendi kızına bakmıyor. Amerika'da evlendiği yeni eşinin iki tane ilk önceden olmuş çocuklarını okutuyor dedi.
Aynen öyle. Evet.
Onlara bakıyor dedi. Öyle mi dediniz?
Öyle olduğunu zannediyorum çünkü oğlan da onlarla birlikte yaşıyor. Yani ben hanımefendinin bir varlığı olduğunu düşünmüyorum.
Ne babalar var.
Peki kızınızın şu anki psikolojisi nasıl?
Çok iyi benimle.
Çok mu iyi?
Çok iyi. Çünkü ben bunu sağlıyorum ona.
Yani
Çok güzel, bravo.
Yani hiç o eksiği babayı da kötülemeden.
yok, onu yapmayın zaten.
Hiç hiç hiç. Çünkü ben diyorum ya, ben öyle biraz hani bir şey bir yaşatmak istemedim onu. Neyse.
Kendi büyüyünce görecek zaten olayın ne olduğunu.
Şimdi görmeye başladığı için buradayım bir de.
Kaç yaşındaydı? Kaç yaşındaydı?
Şu an 9.
İzliyor mu bizi yoksa?
9 artık, evet.
Belki izliyor olabilir.
İzletmeyin aman, izletmeyin aman.
İzletmeyin.
Haberi yok ama bakıcı öyle bir şey yapmamıştır inşallah.
Yani.
Bilmiyorum.
Hani.
Anne baba olmak zor mu?
Yani haberi yok.
Hem anne hem baba olmak zor mu?
Çok zor bir de yalnız tek başınaysanız. Benim bütün ailem İstanbul'da. Şimdi Armin'i hep şöyle etkiledi. Görmeseydi daha iyiye geleceğim şimdi. Ne zaman bir iki saat babayla görüşse Armin eve döndüğünde sen pislik annesin, kötü annesin diyordu bana.
Aa! Aa, devam edeceğiz hemen kısa bir reklam arası.
Yani o bir iki saat görmeyle tamam.
Bu çok önemli çünkü.
Tamam.
En son dediniz ki kızım her babasıyla konuştuğunda sen pislik annesin diyor. Ne söylüyor?
Görüştüğünde ne diyor? Şimdi ben çalışmaya gitmek için mecburen kimsem olmadığı için bakıcıya bırakıyorum kızımı. Para verip bakıcı tutuyorum. Bakıcıya bırak.
Size karşı mı dolduruyor?
Aynen öyle. Annen işe gitmiyor. Annen gezmeye gidiyor. Seni o yüzden bakıcılara bırakıyor.
Peki anne o evde duvarları mı yiyor anne o evde?
Aa.
<laughs> Yani.
Aynen bu soruları ben ona sordum. Peki dedim, bir şey soracağım sana.
Duvarları mı yesin?
Ben sana kaç kere yalvardım. Sahneye gideceğim. Ufuk ne olur bırakacak kimsem yok. Alır mısın ne olur? Benim işim var. Hep bu. Benim işim var. Benim zaten işim olduğu ve kızımı almasını istediğim zaman asla ölse almaz. Asla. Ben hiçbir şey yapamayayım. Ben çalışamayayım. Benim özel hayatım olmasın. Bu yasaklarda 10'da değil mi giriyorduk şeye? Pat diye soruyorum ne zaman getireceksin çocuğu? Hani ben bir şey yapamayayım. Atıyorum ona çeyrek kala getirirdi. Ben bir şey yapamayayım. Özür dilerim alırdı Armin'i. Ona çeyrek kala 15 dakikada ben nasıl bir plan yapıp atıyorum çıkabilirim evden? Bunların hesabını yaptı yıllarca.
Hı.
Servis anneleri sonradan bana söylüyorlar. Her gün servis annelerini arıyordu, arıyormuş. Her gün bizi arıyordu. Armin'i annesi mi aldı, bakıcı mı aldı?
Allah Allah. Bir şey var.
Pelin Hanım dedi biz anlayamadık önce. Yani hani Armin'i hani merak ediyor olsa der ki kızım iyi mi bugün?
Açık aramaya çalışıyor. Açık aramaya çalışıyor. Hı hı.
Atıyorum Aylin Hanım. İşte ki nereye bıraktınız? Eve mi bakıcıya mı? Hani ikinci sorudur bu.
Hı hı. Onda bir iyi niyet yok yani.
Evet.
İyi niyet yok.
Hayır hayır bir kere de bir gün sormadı dedi ya kadın. Armin iyi mi, kızımın keyfi iyi mi diye sormadı.
Değişik bir kafalar bunlar.
Şimdi uğraşıyor mu peki?
Evet.
Evlendi. Şimdi uğraşıyor mu hala?
Ya uğraşmaları bunlar işte.
Mart'ta evlendi zannedersem. Yok, bunun dışında hani böyle arayıp sağ solu sizinle ilgili, çocukla ilgili aramıyor.
Hayır hayır hayır.
Efendim şimdi şuradan şunu anlıyoruz ki yine ben böyle her dinlediğim şeyden bir hisse çıkarırım kendime. Eskiden bizler efendim doğru eşi arardık. Şimdi doğru anne ve babaları aramak durumundayız. Artık doğru eşten vazgeçtik.
Evet.
Güzel.
Peki Pelin Elitez yayınımıza katıldı.
Tekrar hoş geldiniz ifade etti.
Kendini ifade etti. Kızı için buradaydı ve
Evet.
Kesinlikle.
eski eşi Ufuk Yıldırım'la ilgili iddialarda bulundu.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Bakalım Ufuk Yıldırım cephesinden cevap gelecek mi? Yarın görüşmek üzere.
Geçmiş olsun.
Hoşça kalın.
Ayağınıza.